Mehmet Ali Aydınlar'ın istifasının ardından Türkiye Futbol Federasyonu'nun yeni başkanının kim olacağı önemli tartışmalara yol açmıştı, hatırlıyorsunuz. Ve Türkiye futbol dünyası, Türkiye futbol camiası yeni federasyon başkanını arıyor. Beşiktaş Başkanı Yıldırım Demirören adaylığını bu akşam açıklayacak. Ayrıntılar A Haber ekibinden Bener Onar'da. Bener Onar, Beşiktaş Yönetim Kurulu toplantısının ardından yapılan açıklamanın detaylarını aktarıyor bizlere. Bener'i dinliyoruz.
Tekrar Ümraniye'den Beşiktaş Nevzat Demir tesislerinden merhabalar. Hepimizin bildiği gibi Yıldırım Demirören e, yönetim kuruluyla vedalaştı ve e, Futbol Federasyonu Başkanı adaylığını açıkladığını bildirdi. Burada e, bu adaylığı açıklamasından daha çok ön plana çıkan bir konu var, bir ikircikli bir durum var. Onu Sabah gazetesi spor yazarı Fatih Doğan'la tartışacağız. Kendisinin fikrini alacağım. Beşiktaş Başkanı Yıldırım Demirören'in taahhütlü istifa e, aday olacağı yönünde bir e, kendi yönetim kurulu arkadaşlarına bunu söylemişti. Bu ne demek oluyor? Yıldırım Demirören federasyon başkanı olduğu seçilirse ertesi gün istifa edecek. Seçilemezse Beşiktaş başkanlığına devam edebilecek yönünde e, haberler o yöndeydi ama burada e, bir ikircikli durum olduğu e, ortaya çıktı. Bunu da Fatih Doğan herhalde bizlere daha iyi açıklayacaktır.
Öncelikle Futbol Federasyonu Başkanlığı için Yıldırım Demirören'in e, çok önemli mesafe aldığını, yüzde seksen doksan oranında e, Türk futbolunun e, yeni patronunun Yıldırım Demirören olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki kongre iradesine e, saygı duyarak, Türkiye'de mucizelere de inanarak, yani her an her şeyin değişebileceği ihtimalini de göz önünde bulunarak yüzde birlik, yüzde ikilik bir şansla Yıldırım Demirören'in olmayacağını ifade edebiliriz. Kongre kararına saygı duymak lazım ama süreç, camia, şu anda Kulüpler Birliği Vakfı'nda bulunan Sayın Yıldırım Demirören ve birazdan da gidecek Futbol Federasyonu'nda resmi başvurusunu yaparak e, taahhütnamesini, istifa taahhütnameli başvurusunu yerine getirecek. Tabii bu işin e, federasyon boyutu önümüzdeki günlerde konuşacağız ama Beşiktaş'ta enteresan bir gelişme şu. Sayın Mete Düren bugün bir açıklama yaptı. E, kulübü e, seçime olağanüstü kongre kararı alacaklarını söyledi. Bunu da hafta içerisinde yapacaklarını söyledi. Bunun anlamı şu. Sayın Yıldırım Demirören e, bugün e, taahhütnamesini, istifa taahhütnamesini verirken bunu Beşiktaş Başkanı olarak eğer seçilemezse, bir ihtimal seçilemezse tekrar o hakkı elinde bulunduruyordu. Devam etme hakkı vardı. Ama şöyle bir e, zafiyet ortaya çıktı. E, Beşiktaş Başkanı'nı e, istifa taahhütnamesini verdikten sonra e, T F F Başkanı seçilirse e, o zaman e, Divan Kurulu'nun Beşiktaş'ı olağanüstü seçime götürme gibi durum vardı ama yönetim kurulu bunu uygun görmedi. Yani divana e, devretmeyi, Beşiktaş yönetiminin son bir ayını divana e, devretmeyi uygun görmediği için ve Sayın Yıldırım Demirören'in seçimini garanti gördüğü için olağanüstü kongre kararını alacaklarını söyledi. Bu da şu anlama geliyor. E, olağanüstü Kongre kararı alındı. Alınacak, bu deftere yazılacak ve e, karar defterine yazıldıktan sonra işleme konacak ve yönetim kongreye kadar görevinin başında kalacak. Yani Metin Keçeli başında duracak. Bunun dönüşü şöyle yok. Ee, Yıldırım Demirören olası bir ihtimal, şu anda öyle gözükmüyor. Yani yüzde bir, yüzde beş de olsa kaybetme ihtimali. Böyle bir ihtimal olduğu için geri dönse bile, yani seçimi kaybetti diyelim, geri dönse bile Beşiktaş Başkanlığı'nı devam edemeyecek. Çünkü bir olağanüstü kongre girecek. O zaman da ben Sayın Mete Düren'e de onu sordum. Ee, öyle bir ihtimal doğarsa, Sayın Demirören kazanamazsa ya da seçilemezse e, siz de olağanüstü kongre kararı almış olmuş durumda kalacaksınız. E, bunun ayrımını yaptınız mı dediğimde evet, biz olağanüstü kongre kararını alıyoruz. Sayın Yıldırım Demirören'in öyle bir ihtimal vermiyoruz ama doğarsa da o zaman e, güven tazelemiş olur. O sonraki mesele e, şeklinde söyledi. Şu, özeti şudur: Beşiktaş'ta olağanüstü kongre yapılacak. Bundan sonra bu kongrede de e, benim yorumlarıma göre e, Beşiktaş'ta artık duygusal bağlarını da bu anlamda koparmış olan, e, sadece hukuksal bağlarla kalmış olan Yıldırım Demirören e, ve Beşiktaş camiası olağanüstü kongreye hazırlıklı olmalı. yirmi beş Mart'ta bundan sonra e, Hasan Aratları, Fikret Ormanları, Murat Aksu'ları, e, Tuncay Özilhanları e, ve İsmail Ünal'ları, e, birçok adayı konuşur hale geleceğiz. Çok önemli bir gelişmeler var. Tabii Beşiktaş camiası, evet, Sayın Demirören kaostan çıkarmak adına E, Futbol Federasyonu'na talip.
Süremiz de biraz kısıtlı.
Ateşten gömleği orada giyiyor ama şunu emin olabilirse söyleyebilirim. beş yüz elli milyon T L borcu açmış Beşiktaş'ta da e, yeni gelecek yönetimin e, çok ciddi düşünmesi lazım. Çünkü Beşiktaş'ta bir kaosa kapı açılmış durumda.
Teşekkür ediyoruz. Tekrarlamak gerekirse Beşiktaş Başkanı Yıldırım Demirören Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı için bir yola çıktı. Saat dört civarında Türkiye Futbol Federasyonu binasına giderek resmen başvurması bekleniyor. Takım arkadaşlarıyla, yönetim kuruluyla vedalaştı. Bu bir anlamda da Beşiktaş'ın olağanüstü kongreye, seçime gitmesi demek ve Yıldırım Demirören eğer Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı seçilemezse Beşiktaş Başkanlığı için yeniden aday olmak durumunda.